Biz bugün ne yapacağız?
Biz bugün fellah köftesi yapacağız. Adana'ya özgü bir lezzet.
Aynen öyle.
Diğer ismiyle sarımsaklı köfte.
Çok da severim.
Yani tadını zaten sarımsaktan alıyor aslında.
Aynen öyle.
Yani basit, güzel. Çok uğraştırmıyor aslında. Öyle zor gibi gözüküyor ama kolay bile yemek.
Bir de yemeklerin yanına hani daha çok alternatif olarak hani ana yemek gibi pek ana yemek gibi değil de yemeğin yanına çeşit olsun istiyorsanız fellah köftesi en lezzetlilerinden.
Aynen. Ana yemek gibi değil. Aynen öyle. Hı hı.
Bu arada bizim kameraman arkadaşlarımızdan bir tanesine aşık oldu Lina.
Evet. <laughs> Babamız duymasın.
Yapacak hiçbir şey yok. Babamız duymasın ama bak o kamera ona geldiği anda. Bak kim geldi Lina buraya. Hadi git. Hadi git.
<laughs> Gidecek.
Ya işte bunu söylüyorum. Kameraman aşkı başladı. <laughs> Bak gidince ağlıyor Lina. Bak şimdi.
İstiyor.
Şu an bizim kameraman arka. Hadi bir. Beni al diyor, kurban olurum.
Arkada romantik müzik.
Seni verene. Maşallah kuzuma. Şimdi Lina ben de ağlar sızlarsa böyle arka tarafa doğru onu arkadaşlarıma vereceğim.
<laughs> Tamam. Akıllı usludur, ağlamaz. Tamam.
Hadi hemen sen bize lütfen malzemelerimizi say hayatım.
Tamam. Eldivenlerimi takayım bu arada.
Tabii ki.
Ben suyumu kaynattım zaten.
Tamam.
Şimdi köfte yoğurma kabımızın içine önce bir bardak irmik, 3 su bardağı ince bulgurum var.
Hı hı. Bulgur.
Köftelik bulgurum.
Hı hı.
Daha sonra salçam var. Sarımsağım var. Sarımsağımı sosu için kullanacağım.
Tamam.
Un, bir yumurta dağılmaması için ekleyeceğim içerisine.
Tamam.
Tuzumu, kimyonumu ekleyip onları süslemek için kullanacağım aynen.
Maydanozumuzu görüyorum. Karabiberimiz var. Ha, hepsi süslemek için. Bir de ayrıca bardakta bir miktar daha mı un var? Özür dilerim, bu bulgur var. Ben mi yanlış görüyorum?
Evet, aynen. Onu sığmadığı için öyle yaptım.
Ha tamam. Ekstra başka bir şey için gerekli mi diye sordum.
Ekleyeceğim. Ben normalde göz kararı yaparım bütün tariflerimi ama şimdi
Hanımlarımızın en büyük problemi.
izleyenler için ölçü vermek istedim.
Aynen öyle. Ölçülerimiz olursa hanımlar için de bu Ramazan aylarında alternatif bir lezzet olur bize.
Evet. Şimdi şunu takabilirsem. <laughs> Ben şimdi bulgurumu alıyorum.
Evet. Bulgurumuzu aldık.
Bulgurumu aldım.
Ne kadar da aşağı yukarı bulgur?
3 su bardağı. Tabii bunu arttırabilirler, eksiltebilirler.
Evet. 3 su bardağı bulgurumuz var. İnce bulgur tabii ki.
Evet, bir bardakta irmik.
Bir bardak, bir su bardağı irmiğimiz var.
Şimdi ben bunun içerisine tuzumu da ekleyeceğim.
Tamam. Tuzumuz da orada.
O da göz kararı aynı şekilde.
Yaklaşık 2 çay kaşığı gibi oldu.
Evet, aynen öyle.
Evet, yaklaşık 2 çay kaşığı gibi.
Şimdi ben ona sıcak su ekleyeceğim.
Tamam.
Şişmesi için biraz bekleyeceğim. Bir 10-15 dakika.
Hı hı.
Yaklaşık bir bardak, yani bir iki bardak kadar.
Biraz alabildiği kadar, yani şişmesine yarayacak kadar içerisine döktük.
Yani aynen. Hadi şöyle yapalım.
İçine salçamızı da ekleyelim.
Evet.
Bunu sosu için de kullanacağım. Ayrıyeten köftesinin içerisine de ekliyorum.
Tamamdır. O zaman bir kaşık kadar herhalde içerisine.
Bir kaşık kadar, evet.
Bu arada domates, biber salçası değil mi?
Bir kaşık kadar. Domates salçası. Hı hı.
Domates salçası. Altını çizelim.
Evet.
Biraz koyu geldi rengi de bana, o yüzden acaba.
Hı hı. Yok, domates salçası.
Tamam. Şimdi bulgurumuzun içerisine suyu koyduk.
Evet.
Ne yapacağız?
Şimdi bunun şişmesini, suyunu çekmesini bekleyeceğim.
Tamam.
O yüzden bir 10-15 dakika bekleteceğim sadece.
Ben de bu arada Lina'yı yerine koyuyorum. Hemen yanına dönüyorum.
Hı hı. Tamam.
Aha! Beni oraya koyma diyor.
Demiyoruz.
<laughs> Bu arada madem öyle tamam, Lina ile birlikte biraz daha sohbet edelim.
Tamam. <laughs> Evet.
10 aylık bir bebek. İlk çocuk mu?
İlk çocuk, evet.
Allah bağışlasın inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Analı babalı büyüsün.
Çok teşekkür ederim.
Nasıl onunla hayat? Öncesi sonrası?
Onunla hayat, bir bana bu soruyu sorduğu zaman böyle kalıyorum. Çocuk yani dünyanın en güzel şeyi.
Evlat.
Kucağınıza almayana kadar, yani alana kadar anlamıyorsunuz.
O süreç anlaşılmıyor değil mi? Hamilelik sürecinde.
Asla yok, anlamıyorsun. Evet, annelik içgüdüleri biraz beliriyor ama kucağınıza aldıktan sonra çok daha farklı.
Hı hı.
Evlat çok güzel. Gerçekten çok. Rabbim isteyen herkese nasip etsin.
Amin, amin. İnşallah sağlıkla, mutlulukla, huzurla büyüsün.
Amin, amin.
Peki zor mu onunla? Bu arada tek başına mısın yoksa anneden ya da bir yer?
Kayınvalidemler var. Altlı üstlü oturuyoruz zaten.
Ha.
Eşim işinden dolayı hep şehir dışında zaten.
Ya ah kuzum, hasretlik var.
Evet, o yüzden biraz var.
Hasretlik var.
<laughs> Var, evet.
Peki bir şey soracağım bu arada. Görüntülü konuşmalar falan babaya şeyler biraz zor olmuyor mu?
Yani yavaş yavaş artık tanıyor babasını.
Hı hı.
Beni birazcık böyle dışlamaya başladılar açıkçası, öyle söyleyeyim.
Ya.
<laughs> Kız çocukları babaya düşkün olurmuş çünkü.
<laughs> Çok doğru söylüyorsun.
Biraz öyle olmaya başladı.
Şimdi ben Lina'yı ekip arkadaşlarıma teslim edeceğim. Çünkü çocuğum yavrum sıkılmaya başladı. Hemen geliyorum yanına Sultancığım.
Tamam.
Ha, bugün dumbbell çalışmış oldum. <laughs> Aynen öyle. Baba kız aşkı bambaşka.
Öyle, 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 evet.
Kendimden biliyorum. Baba kız aşkını hiçbir şey anlatmaya yetmez.
Evet, öyle.
Şimdi 15 dakika boyunca bunu bekleyeceğiz.
Hı hı.
Sonrasında neler yapacağız? Sonrasında nasıl devam edeceğiz?
İçerisine baharatlarımı ekleyeceğim.
Hı hı.
Kıvam almaya başladıkça un ekleyeceğim. Yoğuracağım onu. Belli kıvama geldikten sonra küçük küçük yuvarlayıp kaynayan suyumuza ilave edeceğim.
Suyumuzun içine ilave edeceğiz. Bu arada ben ocağımı hemen senin için tabii ki Adana'nın rüzgarını da yedik, güneşini de yedik.
Ocağımızı açmak için yardım isteyeceksin sizden.
Ama bu saatlerde biraz rüzgar artmaya başlıyor.
Evet.
Şimdi onun alevine birazcık dikkat edeceğiz.
Evet.
Biraz sonra efendim suyumuz kaynadıktan sonra biz köftelerimizi hazırlayacağız ve kaynayan suya atacağız. Sonrasında da fellah köftelerimiz hazır olacak. Sevgili izleyicilerimiz, biz suyu bir kenara aldık Sultan'la birlikte. Çünkü biraz rüzgar olduğu için yoğururken bizi Allah korusun bir kazaya belaya sebep olmasın diye suyumuz kaynıyor.
Olmayalım.
Şimdi yoğurma işlemimiz başlıyor.
Evet.
Sultancığım, söz senin.
Tuzumuzu eklemiştim. Salçamızı ekledim. Bir tane yumurta kıracağım içerisine.
Tamam, hadi bakalım. Birlikte tutabilmesi için yumurtayı da kırdık.
Evet. Birazcık pul biber ekleyeceğim.
Olmazsa olmaz pul biber. Bu zevke göre değişir tabii ki. Acı.
Biz acıyı severiz Adanalılar olarak.
Aynen öyle. Acı eşiği yüksektir.
Damak zevkinize göre tutabilirsiniz nasıl istiyorsanız. Biraz kimyon ekliyorum.
Tamam. Yine kimyon olmazsa olmaz.
Evet.
Adana yemeklerinin olmazsa olmazı.
Biraz karabiber.
Evet.
Dediğim gibi tamamen damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz.
Bunlar gerçekten göz kararı.
Hı hı.
Damak zevkiniz neyse ona göre ayarlayabilirsiniz. Hadi yoğurmaya başlayalım.
Şimdi bunu çiğ köfte yoğurur gibi yoğuracağım.
Hadi bakalım. Ben yardımcı olayım mı?
Evet, çok rica edeceğim.
Şöyle şunu arkaya atalım.
Tamam.
Heh.
Şöyle bir karıştıralım ilk önce.
Yağımızı devirmemek için şöyle elimde tutacağım ben bir süre.
Aynen. Sizden şuradakini de çekseniz rica etsem.
Tabii ki hayatım, ne demek, aşk olsun, sen iste yeter ki. Heh. Şöyle.
Malzemeleri harmanlıyorum.
Hı hı. Bu arada Sultancığım, ailen nerede yaşıyor?
Ailem Hatay'da.
Hatay'dalar.
Evet, burada da birçok akrabam var. Ama annemler falan hepsi Hatay'dalar.
Nerede tanıştınız eşinle?
Ben Mersin'de okuyordum. Orada tanıştık.
Ha.
Eşim de oraya iş için gelip gidiyordu.
Bak bak.
O şekilde tanıştık.
<laughs> Peki bir şey soracağım. Özel olacak ama nasıl evlenmişsiniz? İlk görüşte aşk mı?
Eşim ilk görüşte aşık oldu aslında. Ben daha sonra oldum, öyle söyleyeyim.
Ya bir şey söyleyebilir miyim Sultan? Sana ilk görüşte aşık olmayacak erkek çok azdır diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Kirpiklerin takma mı diye sordum. İlk sorduğum soru kadına.
Yok. <laughs> Yok değil, çok teşekkür ederim.
<laughs> Gözleri, kaşları, dişi, dudağı, burnu, yüzü ay parçası gibisin maşallah.
<laughs> Çok teşekkür ederim. O sizin güzelliğiniz.
Ne demek, estağfurullah, maşallah. Peki sonrasında sana yaklaşınca hani biri mi vesile oldu tanışmanıza?
Arkadaş aracılığıyla oldu. Benim eşim çok özgüveni yüksek bir insandır.
Ha. Belli.
Çok yani.
<laughs>
Bir de çok kendini ifade etmek için çok fazla kelime sarf etmişti. Ben biraz inat uğruna onunla görüştüm aslında. Çünkü biraz beni gaza getirdi. Gaza, kendisi işte görüşürsün görüşemezsin falan.
Kendi mi gaza getirdi seni?
Ben de tamam dedim. O şekilde görüştük.
Ha bak, ters psikoloji uygulamış.
Evet, çok zekidir diyorum ya.
Sen benimle görüşemezsin ya falan diye. Ne demek ya görüşürüm, <laughs> düşünsene.
Aynen öyle yaptı. <laughs>
Kız güya diyecek ki hayır seninle görüşmek istemiyorum.
Evet, öyle oldu.
Birdenbire ya ne olur görüş benimle.
Ama sonra tamamen fikrim değişti tabii ki ona karşı.
<laughs> Maşallah, ne güzel ne güzel.
Öyle severek evlendik.
Peki ne kadar sürdü evlilikle o flört diyelim?
Kısmet işleri gerçekten çok kısa sürüyor. Biz 3 ay içinde falan sözlendik. Hemen ailem duydu zaten falan. Sözlendik. Yazın nişanımız oldu. Benim okulum vardı, okuyordum o sırada.
Aha.
Okulum bittikten sonra da evlendik.
Ne güzel ya.
<laughs>
Temiz temiz olmuş. Ben de işte burada şey yapıyoruz biz de, oturuyoruz biz.
Evet, öyle oldu. <laughs> Kısmet işleri gerçekten.
<laughs> Maşallah, şaka bir yana hakikaten nasip kısmet o seni o vesileyle bulmuş.
Evet.
Herkes Her ortam, her kişi bir şeylere aslında vesile oluyor.
Öyle.
Bu kadar böyle hani evet tabii ki tesadüf ama bazı şeylerde böyle bir kader döngüsünün içinde gibi geliyor ve hop, bak istemiyorum derken eşin oluyor ve evladının da babası oluyor.
Hı hı. Nasip. Evet.
Ne güzel, ne mutlu.
Bu arada köftelerim kıvamını aldı köftem.
Kıvamını aldı.
Şimdi küçük küçük, yani ne kadar diyeyim, bir nohut büyüklüğünden biraz daha fazla.
Hı hı, ben bu arada yan tarafta kaynamakta olan suyumuzu aldım.
Suyumuz geldi. Tamam.
Altını açmam gerekiyor değil mi Sultan?
Evet, yani bunu yuvarladıktan sonra içerisine ekleyeceğim.
Tamam, yuvarladıktan sonra altını açacağız ve kaynar suyun içine
Bu arada bir püf noktası daha vereceğim. Kaynayan suya bir çay kaşığı falan limon tuzu ekliyorum.
ver lütfen. Ha.
Köftelerimin dağılmaması için. Herkes bilmez bunu.
Aa, bir detay. Ben ilk kez duyuyorum.
Evet, herkes bilmez.
Köftelerin dağılmaması için kaynayan suya bir miktar, çok az bir şey, limon tuzu ekliyoruz.
Limon tuzu ekliyoruz, evet.
İlk kez duydum. Bir dipnot, her gün yeni bir bilgi.
Evet. Elimize yapışırsa eğer elimizi ıslatabiliriz. Ben biraz su ekleyeceğim kaseme.
Tabii ki. İstersen bu tarafa alayım onu, sen de rahat et hayatım.
Hı hı. Tamam.
Şöyle koyayım, elini ıslatabilmen için.
Şimdi yuvarlıyorum. Yuvarladıktan sonra elimi ıslatayım biraz. Ortasına parmağımla bastırıyorum. Biraz eldivenim bol ama.
Birazcık bol, doğrusu.
Evet. Şu şekilde bastırıyorum. Bu şekli.
Ha, ortasına böyle çukur açıyoruz.
Evet. Şöyle. Şuraya atacağım.
Hadi at bakalım.
Şurayı da biraz unlayalım ki tepsimize yapışmasın.
Yapışmasın değil mi? Ben şunları kenara koyacağım.
Hı hı. Tamam.
Bu burada kalsın. Şu kenar.
Şu içine de alabiliriz.
Ha, içine koyalım.
Hı hı.
Doğru söylüyorsun.
Genelde öyle yaparız zaten biz.
Şunu bir kenara çekebilirsen hayatım, sana zahmet.
Şöyle yapayım size.
Hah, böyle koyayım.
Hı, tamamdır.
Bunları da şimdilik şöyle koyalım. Lazım olacak çünkü. O fellah köftelerini bilirsiniz. Böyle ben gerçekten yemek olmadan evvel sunumu yapılır. Genelde restoranlarda falan da çok fazla rağbet görür fellah köftesi. Ama fellah köftesi Adana'ya has bir şeydir. Hatta Hatay bölgesi, daha doğrusu Çukurova bölgesinde değil mi?
Hı hı.
Fellahların yaşadığı bölgenin köftesidir.
Evet, evet. <laughs>
Adı üzerinde fellah köftesi. Dolayısıyla bu bölgede vazgeçilmez bir lezzet. Tatmayan varsa tavsiye ederim. Evde de çok kolay yapılıyor gördüğünüz gibi.
Eliniz alıştıkça zaten daha çok hızlı yaparsınız.
Harikasın.
Şimdi biz normalde evde eldiven kullanmıyoruz tabii ki.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Burada
Sen bunları yaparken hani az önce dedin ya, aklıma takıldı. Eşim bana kızdı bir programda yine söyledim diye tanışmamızı. Allah aşkına bu hikayenin neresine kızdı?
ben ona şey demiştim.
Ha.
Eşim çok konuşuyor demiştim. Aslında çok konuşmuyordu. Eşim kendini ifade etmeye çalışıyordu bana.
Yani bütün ailesini anlatmıştı ilk gün. Yani bütün ailesini ama. İşte <laughs>
Konuşmuşsun enişte, daha ne istiyorsun? <laughs> Buna ne diyor? Hoş sohbet bir adammışsın, onu söylemiş kadıncağız.
hoş sohbetlidir, evet. Ben yanlış ifade etmiş olabilirim.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
Buradan da özür diliyorum ondan.
Aa, evet bak vesile oldu, gördün mü?
<laughs> Çünkü içinde kalmıştı o.
Şimdi mutlu olacak.
Şimdi çok konuşmuyor.
Doğru söylüyorsun bizde.
Beni etkilemeye çalışıyordu. <laughs>
Bak her türlü eşler arasındaki problemler çözülür, mutluluğunuz daim edilir.
Evet. Evet öyle. <laughs>
<laughs> Böyle bir hizmetimiz var. Ya bu arada bir şey söyleyeceğim. Beylerin böyle hoşlandıkları hanımları, işte ne bileyim evlilik teklifi edecek kadar yükseldikleri hanımları ilk gördükleri anda konuşmaları gerçekten hani böyle aslında o adam değildir ama ne diyeceğim ben, ne yapacağım derken ya fazla konuşmaları ya hiç konuşmamaları, tutulmaları falan çok normal şeyler bunlar. O kadar insani ki.
Tabii ki.
Çünkü karşıdan ne tepki geleceğini bilmiyor.
Tabii ki.
Şimdi efendim fellah köftelerimiz hazırlanıyor. Biz bunların hepsini yuvarlayacağız, yuvarlayacağız güzelce. Ben çok yardım edemiyorum. Birazcık dışarılarda dolaştım. Hani eldiven de taksam çok steril olamadığım için, yapamadığım için değil. <laughs> Efendim devam edeceğiz. Az sonra köftelerimiz bittikten sonra sunumu hazırlayacağız. Bakalım nasıl olacak. Ve sevgili izleyicilerimiz artık son köftelerimiz. Sultan canım benim bir gayretle hepsini halletti. Şimdi kaynayan suyumuzu da yan tarafımızda getirdik. Kaynayan suyun içerisine bulgur karışımlı köftelerimizi atacağız. Ne kadar kaynatacağız?
Haşlayana kadar, ya biraz haşlanacak, yani bir 15-20 dakika kadar.
15-20 dakika kadar.
Şimdi köftelerimiz bitti. Ben limon tuzumu atacağım.
Suyumuza, kaynayan suyumuza.
Evet. Hop.
Şimdi limon tuzumuzu da döktük suyumuzun içerisine.
Evet, döktük. Şimdi kaynayan suyumuza köftelerimizi ekleyeceğiz.
Hadi bakalım.
Süzgecimi alayım.
Ben şöyle yardımcı olacağım sana.
Şekli bozulmasın. Ben tek tek atayım şöyle.
Tamam, tabii ki.
Yapışmasın birbirine.
Zaten unlamıştık da bu arada tepsimizi.
Evet. Çok lezzetli bir tarif. Ramazan sofralarına çok yakışacak. Ve gördüğünüz gibi pratik yani.
Aynen öyle, öyle çok fazla vakit almıyor.
Hı hı.
Yani sadece şu kısmı hani şey yapıldığında, yuvarlandığında, ama çok kalabalık değilseniz o bile, çok kalabalık bir aile değilseniz o bile çok rahatlıkla böyle bir 10 dakikada bitiveriyor.
Hı hı.
Yoğurması da çok zor değil. Hemen zaten yumurta da olması sebebiyle kıvam alıyor.
Kıvam alıyor zaten hemen.
Şöyle çeviriyorum.
Şalım da engel oluyor bana.
Dur şekerim dur, ben sana yardım edeyim.
Şöyle.
Ha.
Kadınlar bazen zahmetlere katlanmak zorunda kalıyor böyle.
Hayatım güzellik önemli, güzellik önemli. Şimdi ben bunu kenara koyuyorum.
<laughs> Şimdi bu haşlana dursun. Biz sosumuzu yapalım.
Ben şimdi yan tarafa alacağım onu.
Evet.
Yine diğer ocağımıza alacağım. Ve sosumuz için sana hemen tenceremizi getiriyorum.
Hı hı.
Ve şimdi sosumuz için yeni tenceremizi getirdik.
Evet. Şimdi tenceremizin içine yine göz kararı.
Ha.
Yani işte yaptığınız köftelere bağlı bir sos yapacağız şu an biz.
Hı hı.
Yarısı, bir çay bardağının yarısı kadar zeytinyağı ekliyorum.
Zeytinyağımızı koyduk.
Şöyle koyalım. İçerisine sarımsak ekleyeceğim.
Tamam.
Şuradan kaşığımı alayım şuradan. Sarımsağı bol tutuyoruz bu arada. Yani bir 5-6 diş.
Çünkü fellah köftesinin hakikaten lezzetini en çok sarımsak veriyor, öyle değil mi?
Evet. Tabii ki sarımsaktan alıyor lezzetini.
Bir de kimyon da az bile koysak, sana konuşmam için sürekli beni uyarıyorsun biliyorum. Ben de sürekli <laughs> buraya bakıyorum ama göz teması kurabilmem için sana bakmam lazım tabii ki.
Bunun altı yanıyor mu bu arada? Bunu yakmadık sanırım.
Ha, onu yapmadık mı?
Aha.
Ah ah ah.
<laughs>
Çok pardon, çok pardon, çok pardon. Şimdi ben hemen bunu yakıyorum. Aman dikkat.
Tamam.
Heh.
Bugün bayağı rüzgarlı hava.
Bugün evet hem güneşi gördük hem rüzgarı gördük, soğuğu gördük ama Adana'da böyle bir yer zaten.
Eldivenlerimi de çıkartıyorum bu arada ben.
Artık çıkarabiliriz.
Daha rahat hareket etmek için. Şimdi sarımsaklarımız biraz kavrulacak.
Tamam. Hı hı.
İçerisine domates salçamı ve rendelediğim domatesi ekleyeceğim.
Ha, rendelenmiş domatesimiz de var burada bu arada.
Evet.
Onu da göstereyim. Domates sosu haline getirilmiş.
Hı hı.
Şimdi efendim domates sosu koyacağız. Sonrasında
Sonrasında salçamızı ekleyeceğiz. En son baharatlarımızı ve tuzumuzu ekleyeceğiz.
salçamızı ekleyeceğiz.
Hı hı.
Tuzumuzu ekleyeceğiz. Görmüş olduğunuz maydanoz da sunumda böyle güzel süsleyebilmek için.
Sunum için. Eğer sos biraz katı olursa biraz su ekleyebiliriz.
Ha tamam.
Hı hı.
Tamam.
Biraz kavrulsun.
Çok güzel koktu.
Biraz önce salçamı alayım, birazcık kavuracağım onu.
Tamam. Salça da bir yemek kaşığı kadar yaklaşık.
Evet. Yine damak tadınıza göre artırabilir ya da eksiltebilirsiniz.
Aynen öyle. Evet, devam ediyoruz. Şimdi salçamızı koyduk. Sarımsağımızı, yağımızı kavuruyoruz.
Kavruldu. Salçamızın da kokusu çıkana kadar kavuruyoruz.
Mis gibi koktu.
Daha sonra rendelenmiş domates ekliyorum.
Rendelenmiş domatesi ekliyoruz. Ardından baharatımızı koyacağız. Tabii bunların hepsi isteğe bağlı. Ve pul biberimizi de ekledik. Bol acı seviyoruz malum.
<laughs> Biraz karabiber ekliyorum.
Karabiberi de koyduk.
Salçam tuzluydu, o yüzden tuz eklemiyorum.
Tamam. Eğer tuzu yoksa yine dediğimiz gibi işte tuz miktarını sevdiğiniz kıvama göre ayarlayabilirsiniz.
Biraz su ekliyorum, biraz sıvı olması için.
Tamam.
Birazcık sos fazlaca olsun diye sulandırdık.
Evet.
Şimdi Sultancığım öncelikle bunu hazırladıktan sonra kaynayan fellah köftelerimiz de hazır olacak.
Evet.
Sunumunu fellah köftesinin üzerine son olarak sosunu dökerek yapacağız ve izleyicilerimizin beğenisine sunacağız. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Ayaklarına sağlık. Bebeğinle birlikte bizi bugün yalnız bırakmadın.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Sizleri burada ağırlamak bizim için çok keyif vericiydi. Adana gerçekten misafirperver bir şehir. Kimin kapısını çalarsanız asla boş çevrilmezsiniz.
Aynen.
O yüzden tekrardan hoş geldiniz diyorum. Herkese hayırlı iftarlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Efendim bakalım sunumumuza dönelim şimdi. Acaba nasıl oldu fellah köftemiz?